Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yerli ve milli gururumuz olan Togg T on X aracımızın iç tasarımından bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, araç bir hafta önce elimize ulaştı. Gördüğünüz gibi iç tasarım olarak söyleyebileceğim burada boydan boya dokunmatik ekran bulunuyor. Ayrıca direksiyon önünde hemen şöyle bir ekran bulunuyor. Bu ekran hariç şuradaki bütün ekranlar dokunmatik. Burada da küçük bir ekran koymuşlar. Küçük dediğim de yani çok da küçük değil, normal bir boyutta. Bu ekrandan aracın neredeyse tüm özelliklerine erişebiliyoruz, kontrol edebiliyoruz. Güneşlikten camlara, sileceklere, koltuk hafızasına kadar her şeyi buradan görebiliyoruz. Ayrıca klima gibi bir tuş da koymamışlar buraya, herhangi bir tuş yok. Burada da klima, müzik ve benzeri şeyleri de yönetebiliyoruz. Koltuklarımız da ısıtmalı. Isıtma koltuk özelliği de bulunuyor. O yüzden burada gördüğünüz gibi açık kapatabiliyoruz. Neden açmadı? Yani kontağımız kapalıymış. Bir aksesuarı aldım şu anda. Gördüğünüz gibi açık kapatabiliyoruz. Burada yorgunluk algılama sensörümüz bulunuyor. Ayrıca yuka-, hemen yukarısında da küçük bir kamera var. Burada da kendi görüntümüzü buradaki ekrana yansıtabiliyoruz. Hemen onu da bakalım. Bu şekilde. Saçımız da biraz dağınıkmış. Bu şekildeydi. Direksiyonumuzda dokunmatik tuşlar bulunuyor. Sesi açma, kapama, Togg asistanıyla konuşma gibi. Ayrıca buradaki ekranı da buradan kontrol ediyoruz.
Sinyal kolumuz. Silecekler için ayrı buraya bir tuş yapmışlar. Klima menfezlerimiz de bu şekilde. Aynı zamanda arkadaşlar vitesimiz de bu şekilde. Ve burada da radyoyu kontrol etme tuşumuz bulunuyor. Bu ma- maalesef bu dokunmatik değil. Gördüğünüz gibi yukarıda bunları oynatabiliyorum. E F M'imizi de bu şekilde ayarlamışlar. Şu şurada bulunan kısımda kablosuz şarj. Buradan da gösterebilirim. Kablosuz şarj, kablosuz şarj yeri. Arkadaşlar birazcık şu ekranda oynayacak olursak şuradan hemen aracı girelim. Mesela buradan silecek camlarına tıklayalım. Burada neler varmış? Arka silecek falan dedi. Neyse buna girmeyelim. Mesela arkadaşlar burada güneşlik var. Güneşliği açıp kapatabiliyoruz. İşte istersek buranın da nereye kadar açacağını kapatılacağını da ayarlayabiliyoruz. Ayrıca buradan bagajı da açabiliriz istersek. Elektrikli bagaj olduğu için kendi kendine açıp kapanabiliyor. Şu an açıldı. Bir de kapatalım. İstersek burada ana ekranı da kapatabiliriz. Yani şurada uzunlamasına olan boydaki ekranı kapatıp açabiliriz. Ayrıca burada lastik basıncımızın ne kadar olduğunu da bakabiliriz. Havası var mı yok mu diye. Ambiyans ışıklarımız. Ambiyanslara da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi. Aracın dışında bakabiliriz. Ön sis farı ya da arka sis farı gibi. Burada da klimamız var, zaten az önce de söyledik. Arka klimaları da buradan istersek kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda arkada da koltuk ısıtmamız mevcut. Arka ve ön camlarını da istersek buradan yönetebiliyoruz. İstersek burada arka camları kilitleyebiliriz. İstersek buradan aracı kilitleyebiliriz.
Gibi. Aynaları da tekrar burada söylediğim gibi bu ekrandan kontrol ediyoruz. Buradan hemen buraya basıyorum. İstersem aynaları buradan katlayabilirim ya da kendime göre ayarlayabilirim. Böyle gördüğünüz gibi. Tekrar bastım. Bu arada arkadaşlar bu araç en dolusu. En dolu paketi. Uzun menzilli yani. O yüzden bize öncelik tanındı. Tekrar tabii biz e, altı bininci sıradaydık ama altı ay bekledik. Buradan YouTube gibi yerlere de girebilirim. Hatta şunu bir gireyim isterseniz. Ses sistemi açısından.
Que eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor?
Şimdi telif olduğu için biraz da hemen kısmak zorunda kaldım. Aracımız gördüğünüz gibi bin iki yüz altmış beş kilometrede. Bugün bir Ankara'ya gidip geldi. Ee, uzun menzil olduğu için beş yüz yirmi üç kilometre gidiyor fakat klimayla falan dört yüz dört yüz elli kilometre kadar e, menzil düşüklüğü yaşıyoruz. Bunun için de tekrar Ankara'ya gidip Ankara'da şarj edip e, eğer Ankara'ya gitmek istiyorsak Ankara'ya gidiyoruz. Orada bir şarj edip tekrar buraya dönüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi yüzde otuz üç şarjı bulunuyor. Arkadaşlar aynı zamanda koltuklarımız da elektrikli. Gördüğünüz gibi. Buradan ileri geri. Burada da bel desteğimizi ayarladığımız tuşlar bulunuyor. Burada da yukarı aşağıya bulunuyor.